Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ebu Derda'ya radıyallahu anh diyor ki La tuşrik billahi şey'en velev muzzikte ev hurrikte. Ey Ebu Derda, Allah'a hiçbir şey ortak koşma. Yakılsan da, paramparça olsan da Allah'a bir şey ortak koşma. Siz hiç peygamberin bu ifadeyi herhangi bir amel için konuştuğunu duydunuz mu? Yakılsan da, paramparça da olsan Allah'a şirk koşma. O yüzden bizler de bunu kulağımıza küpe edelim. Yakılsak da, paramparça da olsak, insanlar bizim üstümüze de gelse, hapislere de düşsek, binlerce imtihana maruz da kalsak, biz Allah'ın kuluyuz. Bizi yaratan Allah'tır. Hakkımızda tek söz sahibi Allah'tır. Bu dünya Allah'ın dünyasıdır. Allah'ın dünyası ise söz sahibi Allah olmalıdır. Allah'tan başka kendisinde söz sahibi olduğunu iddia eden kim varsa yalancıdır, bir tağuttur. Ve biz Müslüman olarak, bir mümin olarak bütün bunlardan uzak durmakla, bütün bunları Allah'ın dininden saymamakla emrolunmuşuzdur. Parçalansak da böyledir, yansak da böyledir. Allah Teala ölene kadar bizleri bu akide üzere sabit kılsın. Amin. Bizleri peygamberin yolundan giden, iman üzere, ihlas üzere Allah'a kulluk eden ve amellerinde hiçbir şekilde şirk karıştırmayan kullardan eylesin inşallah.